Bir senfoniyi eşsiz kılan nedir? Birlik, beraberlik, uyum. seksen dört milyonu ortak ritimde, aynı harmonide, sekiz notada buluşturan, yüz bir yıldır gururla devam eden, birlikte söylenen türkülerde, geleceği yetiştiren öğretmenin kaleminde, sofraya eklenen her tabakta, tarlaya ekilen her tohumda, Mehmetçiğin attığı her adımda, çocuklarımızın kalbinde ses bulan, yüz bir yıldır süregelen eşsiz bir senfoni. Cumhuriyet, hepimizin sesi.
En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası ile on sekiz yıldır her Cumhuriyet Bayramı'nda ülkemizin yarınları çocuklarımızın sesine kulak veriyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından Cumhuriyet coşkusunu ve müzik tutkusunu içinde hisseden yüz kırk yetenekli çocuğumuzla bu eşsiz senfoniyi gururla, müzikle kutluyoruz.